Arkadaşlar merhaba, Mustafa ben. Biraz önce söyledim ya, bir arkadaşım e, buranın zor bir yol olduğunu söylemiş. Evet, hakikaten zor bir yol. Ama geniş, e, çevrede çok güzel e, bariyerler var. Yani hata yapmazsanız e, ve çevrenizdeki insanlar hata yapmazsa çok zor durumda kalacağınız bir yol değil, bir yol değil. Ama buranın bir e, farkı var. E, Oldukça işlek burası. Yani Anamur Antalya yolu gibi değil doğrusu, onu e, hakkını vermek lazım. Bir de yokuşlar gene orada olduğu gibi ciddi yokuşlar yok. E, virajlar daha geniş ve e, e, daha güvenli, öyle diyelim. Bakın geniş görüyorsunuz. Ortada e, hata payı e, ve tır gibi, otobüs gibi araçların dönüşlerinde rahat edebilmeleri için e, gerekli e, boşlukları bırakmışlar. Arkadaşım sağ olsun beni tahrik etti. Hem Demre'yi de görmek istiyordum. Aslında niyetim Kaş'a kadar gitmekti. Ancak bazı sebeplerden yolculuğu kısa kesmek zorunda kaldım. Kaş'a gitmeden Demre'den döndüm. Şimdi Antalya'ya doğru gidiyorum. Beymelek Lagünü vardı. Lagünü geçtik. İşte bu e, virajlı kısımlara geldik. Bana bin dokuz yüz yetmişlerin e, İtalyan Fransız filmleri vardı. O, oralarda, o filmlerde Monaco civarında falan e, müthiş kovalamaca sahneleri olurdu böyle yerlerde. Akdeniz kenarında bu tür yollarda. Onu çağrıştırıyor. Deniz kenarında güzel yol, dağ, otomobiller. Güzel gerçekten. Güzel memleketimizin güzel yerler arkadaşlar. Yani böyle bir yere yol yapmak hakikaten kolay iş değil. Bu kayaları kırmak, yani hangi makine, ne kadar dinamit, ne kadar insan, ne kadar emek, zaman, kolay iş değil. Allah yapanlardan, yaptıranlardan razı olsun. Zamanında düşünmüşler, yapmışlar. Yani Anamur yolunun denize indirilmiş hali. Fakat Anamur yolunda Anıtlı'yı geçtikten sonra Antalya'dan Anamur'a doğru giderken Anıtlı denen bir nokta var. Ondan sonra yol zaten Mersin bölgesine giriyorsunuz. Ondan sonra yol hakikaten karakteri çok değişiyor. Öyle ki arkadaşlar, öyle kısa alanda dönüşler var ki e, trailerlerin, yani tır kamyonlarının e, kuyruğuyla başı daha viraj bitmeden E, arabanın e, kuyruğu virajdan çıkmadan başı çeken kısım, kamyon kısmı e, ikinci viraja e, başlıyor. Öyle enteresan e, darlıkta ve kısalıkta orası. Ona göre bir hayli konforlu. Ama gene de zor bir yol olduğunu, özellikle burayı yaz tatilinin hızlı olduğu zamanlarda, bayramlarda ve kurban bayramlarında düşünmek istemiyorum. Yani önünüze bir kamyon ya da otobüs ya da böyle ağır giden şoförlü zayıf bir arkadaş çıktıysa hakikaten işiniz zor. Finike'ye kadar böyle. Diyeceklerim bu kadar şimdilik. Hakikaten e, ama zevkli bir yol. Yani direksiyonunuz iyiyse, araba kullanmaktan zevk alıyorsanız e, sıkılmazsınız. Bence güzel bir yol. Hoşça kalın arkadaşlar. Teşekkürler beni izlediğiniz için.